Çocukluğumdan beri spora ilgim var. Okulda voleybol ve atletizm takımlarında yer aldım. Hatta öğretmenim karnemin kenarına keşke karatede gösterdiğim başarıyı matematik dersinde de göstersen yazmıştı. Ama ben kendi sesimi dinlemeye devam ettim. 12 yaşında karateyle başladım. Karate daha çok ayak kontrolüne dayalı bir disiplin. Daha sonra tekvandoya geçiş yaptım. Tekvando karateye göre daha sert ve estetik bir spor. Bu yüzden kendimi daha çok buldum diyebilirim. 2013 yılında milli takıma seçildim ve o yıl ilk milli müsabakama çıktım. 2016 yılında Peru'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda Freestyle Poomsae ikili takım kategorisinde dünya şampiyonu oldum. Tekvando'daki Poomsae kategorisi şu an olimpik değil ama olimpik olmasını çok fazla istiyorum. Çünkü en büyük hayalim olimpiyat şampiyonu olmak. Benim hayatımda iki dönüm noktası var. Birincisi ilk dünya şampiyonluğumu almam, ikincisi Red Bull ailesine katılmam. Red Bull logosu insana güven ve cesaret veriyor. Rakiplerimin koreografilerini izleyerek acaba ben daha iyi nasıl yapabilirim diye çok düşünüyorum ve bunun üzerinde çalışıyorum. Bir hareketi yapamadığım zaman da çok fazla sinirleniyorum ama benim yapımda pes etmek yok. Yapana kadar da uğraşıyorum. Bu başarıda yer aldım ve Red Bull sporcusu olduğum için çok mutluyum. Şimdi daha fazla çalışıp yeni başarılar elde etmek ve İstiklal Marşımızı tüm dünyaya ezberletmek istiyorum.